Yunanlılar bize harp açacak cesareti nereden alırlar hala şaşarım. Kimdir bu Yunanlılar yahu?
Paşa sen söyle, kimdir?
Avrupa'nın şımarık çocuğu. 1 milyon nüfusu olan bir devletçik.
Arkasında Ruslar ve İngilizler var. Peki biz kimiz? Eğer mesele sadece Yunansa Selanik ordusu ona kafidir. Her yere haber salın. Kosova'da Murat Hüdavendigar yiğitlerine, Bursa'da Osman Gazi'nin evlatlarına, İmam Şamil'in torunlarına haber yayın. Analar kınaları hazırlasın. Ya şehit ya gazi olacaksın diyen babalar evlatlarının yüreklerini pişirsinler. Hakla batılın savaşına hazır olsunlar. Allah Resulü'nün namını silmek isteyenlere karşı dursunlar. Osmanlı'nın tokadını unutanlar bu harpte hatırlayacaktır. Kılıç kınından çıkmıştır.